Behzat. Ne oldu oğlum? Sen ne yapıyorsun benim ofisimde? Ha? Neleri kurcalıyorsun sen? Behzat. Abin nerede? Abin nerede oğlum? Hı? Abi buralarda mı acaba? Bu Şemik'in tuvaleti. Bu da Behzat'ın tuvaleti. İkisi farklı tuvaletlerde yapıyorlar. Şemik burada değil. Babası toplantıda, sanırım o diğer odada onun yanında. Gel, gel bakalım, gel. Gel. Ne yapmak istiyorsun sen? Hı? Nereye çıkacaksın oğlum? Nereye çıkacaksın bir tane? Hı? Orada mı duracaksın? Hı? Behzat ilk doğduğunda, yani bize 1'e 60 günlükken falan geldi. 45-50 günlükken falan geldi. Ve burun çevresi gerçekten simsiyahtı. Akıntıları çok fazlaydı. Aynı şekilde bu bir önceki videoda bahsettiğim göz losyonuyla biz kulak çöpüne damlattık ve burnunun kenarlarını temizledik, içini temizledik. Ve şu an çok şükür burnunda hiçbir problem yok. Gözlerindeki akıntılarda, izlerde daha azalma görülüyor. Gözle görülür bir fark var. Şu an daha mutluyuz tabii bu tüylerle. Bilmiyorum, biraz daha büyüdüğünde acaba tüylerini tıraş ettirir miyiz, ettirmez miyiz? Bakacağız duruma göre. Çünkü tek sıkıntı küçük olduğu için tuvaletini yaparken biraz beceremiyor. Poposunun kenarına bulaşabiliyor, ayaklarına bulaşabiliyor. Hani kendi hakkından gelemiyor. Biz bazen veterinere götürdüğümüzde tıraş ettiriyoruz poposunun etrafını. Tüylerini kısalttırıyoruz ama genel olarak bir tıraş söz konusu olur mu? Onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz tabii ki. Değil mi oğlum? Behzat böyle bütün gün nereye koysanız duruyor. Çinçila'ya sahip olmanızı şiddetle öneriyorum. Gerçekten insanın bütün sinirini, stresini, işten, güçten arta kalan zamanında verimli harcaması için <laughs> çok iyi bir destek. Tekirler de öyle tabii ki ama tekire bakmak biraz daha fazla sorumluluk ve mesuliyet istiyor. Çünkü onlar biraz daha, ben onu sokaktan sahiplenmiştim, Şemi'yi, abisine. Ona biraz daha sabır <laughs> isteyebiliyor. Eşyalara zarar veriyor. Bizimkinin karakterinin yapısı herhalde. Yani tırnaklarıyla bazen bize sinirlendiği zaman derdini o şekilde anlatmak istiyor. Onu da bir sonraki videoda paylaşacağım zaten. Oğlum, yardım mı edeceksin bana? Fotokopi mi çekeceksin sen? Ha?
Sana iş vereyim mi? İş vereyim mi bir tane? Fotokopi çeker misin Behzat? Hı? Atlayacak mısın? Atla bakalım hadi görsünler. Atla. Atla bakalım. Aferin sana. Aferin. Ay. Seni çılgın seni. Seni tatlış seni yerim. Seni yerim ben. Nereye gidiyorsun? Bay bay yap. Bay bay yap. Oyun oynamak istiyoruz biz. Şemik, buralarda mısın? Abi nerede? Hı? Abi nerede oğlum? Şemik buralarda mı? Şemik buralarda değil. Evde mümkün olduğu kadar onlara oyun alanı yaratmaya çalışın. Onlar çok seviyorlar. Heh. Kameraya mı konuşacaksınız Behzat Bey? Oyunculuk hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Ay, ay oyunlara başladık zaten. Oyunlara başladık. Hadi bay bay de. Bay bay de. C. C. C sana. Tatlış. Seni tatlış. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.